Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlere Forza Horizon 4 oyundan atma sorununun çözümünü göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, ilk olarak açıklama kısmına koyduğum linkten bu dosyayı indiriyoruz. Ben zaten indirdim. Dosyayı indirdikten sonra masa üstüne atıyoruz arkadaşlar. Şimdi oyun açalım. Şimdi dostlar, oyunumuz açıldı. Enter'a basıyoruz. Şimdi dostlar, bu menü geldiği zaman Alt Tab yapıyoruz. Ve masa üstündeki dosyayı açıyoruz. Geri sayım zaten başladı. Şimdi oyunumuza geri dönüyoruz. Devam et. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı şimdi. Yapacağımız şeyler bu kadardı arkadaşlar. Şu an yani oyundan atma gibi bir sorun olmayacaktır. İstediğiniz gibi oynayabilirsiniz oyunu.